Merhaba, ben Eczacı Meltem Şallı. Bugün sizlere uzun zamandır mesleki olarak büyük keyif aldığım, sizlerin de ilgi ve merakla takip ettiği tamamen doğal ve organik aromatik yağlarla yapılan aromaterapiden bahsetmek istiyorum. Aromaterapi, zihin, beden ve ruh dengesini sağlayan bir iyileştirme sanatıdır. Benim aromaterapi ile tanışmam bundan yaklaşık üç yıl önce sevgili meslektaşım Eczacı Hülya Kayhan Artdehul ile tanışmamla oldu. Eczacı odalarındaki pek çok eğitimde katıldım ve en son Medipol Üniversitesi'ndeki sertifikalı aromaterapi eğitimini tamamlayarak bu yolculuğumu taçlandırmış oldum. Halen de online eğitimlerine katılarak aromaterapi ile ilgili gelişmeleri yakından takip ediyorum. Aromaterapi ile önce kendime, sonra çevreme, daha sonra da Artdo ile gönülden inanmış sevgili danışanlarıma destek olmaya çalışıyorum. Aromaterapi bitkilerin kök, yaprak ve çiçeklerinden hiçbir sentetik çözücü kullanılmadan distilasyon yöntemiyle elde edilen konsantre aromatik yağlarla yapılan bir uygulamadır. Öyle ki dört ton gül yaprağından ancak bir litre gül yağı elde edilmektedir. Takdir edersiniz ki bunun maliyeti de biraz fazla oluyor. Aromatik uçucu yağlar aktif bileşenler içermektedir. Bu bileşenlerin antiviral, antibakteriyel ve antifungal etkileri bulunmaktadır. Aromatik uçucu yağlar aynı zamanda negatif iyon alanı oluşturma etkisine sahiptir. Biliyorsunuz ki havada negatif ve pozitif iyonlar bir denge halinde bulunması gerekir. Fakat çevresel faktörlerden dolayı pozitif iyonların artmasıyla birlikte ortamda insanların beynine oksijen gitmesi azalmakta. Bundan kaynaklı da hafıza, dikkat, konsantrasyon problemleri, negatif bir ruh hali, sinirlilik, asabiyet ya da e, halsizlik ve baş ağrısı gibi durumlar ortaya çıkmaktadır. Aynı zamanda pozitif iyonların fazlaca olduğu ortamlar enfeksiyona açık ortamlardır ve bu ortamlarda bakteri ve virüslerin üremesi fazlaca olmaktadır. Doğada negatif iyonlar şelale kenarları, deniz kenarları, ormanlık alanlar ve dağ eteklerinde bulunmaktadır. Böyle ortamlarda kendimizi ruhen ve fizyolojik olarak rahatlamış, dinginleşmiş ve huzurlu bir şekilde hissederiz. Fakat böyle ortamlara her zaman gitmemiz mümkün olmuyor. Bundan dolayı aromatik uçucu yağlardan oluşturduğumuz bir kombinasyonu sprey haline getirip bulunduğumuz ortama kendimize sıkarak ya da aromatik koku yayıcı difüzöre birkaç damla damlatarak ortamı negatif iyon alanı haline getirebiliriz. Ben de kendi eczanemde enerji verici etkisi olan bergamot, rahatlatıcı, sakinleştirici etkisi olan lavanta yağından sık sık faydalanmaktayım. Aromatik uçucu yağlarla yapılan aromaterapi uygulamalarını üç şekilde kullanıyoruz. Bir, e, inhalasyon yani koklama şeklinde, iki topikal yani deri üzerine sürme şeklinde, üç oral yani e, ağız yolundan kullanım şeklinde.
Bugün sizlere daha çok inhalasyon yani koklama şeklinde uygulamanın insan vücudundaki etkilerinden bahsetmek istiyorum. Burnumuzun içinde koku nöronları bulunmaktadır. Bu koku nöronlarının üzerinde koku reseptörleri bulunur. Fincandaki kahvenin, taze biçilmiş çimenin ya da fırından yeni çıkmış mis gibi kokan bir ekmeğin kokusu koku reseptörleri kanalıyla, kanalıyla beynimizdeki koku korteksine ulaşır. E, koku korteksinin hemen arkasında limbik sistem bulunmaktadır. Limbik sistem duyguların oluşturulduğu, yönetildiği ve yönlendirildiği sistemdir. Ayrıca limbik sistem içinde yeni hafıza oluşumunu sağlayan, öğrenmeyi kolaylaştıran mutluluk hormonu dediğimiz serotonin, ağrı kesici hormon dediğimiz endorfin, haz almamızı sağlayan ve ödül merkezi dediğimiz dopamin ve ayrıca öğrenmeyi sağlayan asetilkolin hormonlarının salgılandığı bir yerdir. Doğru koku molekülleri limbik sistemin doğru bir şekilde uyarılmasını ve bu hormonların da doğru bir şekilde salgılanmasını sağlar. Yeni bir kokuyla karşılaştığımızda beynimiz bunu kayda alır ve o ilk koklamadaki olay ve duyguyla eşleştirir. Daha sonra bu kokuyla tekrar karşılaştığımızda ilk koklamadaki olay, his ve bilgi tekrar aklımıza gelir. Yani koku hafızası devreye girer. Buradan yola çıkarak zorlu bir sınav öncesinde ders çalışma, yoğun ders çalışma temposuna girdiğimiz bir dönemde, mesela üniversite sınavı, lise giriş sınavı ya da işte herhangi bir işimizle ilgili bir sınav olabilir. Ders çalışma esnasında kokunun bu etkisinden faydalanarak mesela yeni hafıza oluşumunu sağlayan, canlılık ve enerji verici etkisi olan, dikkat konsantrasyonu artırıcı olan bergamot, niyoli ve tıbbi nane yağlarından oluşan bir kombinasyonu koklayıp daha sonra sınav esnasında da aynı kokuyu koklayarak bilgilerin tekrar hafızamıza gelmesini sağlayabiliriz. Son olarak sizlere özellikle pandemi sürecinde artan kaygı ve endişelerimizi giderme adına rahatlık, huzur verici, sakinleştirici etkisi olan bir koku kombinasyonu hazırlayacağım. Şimdi aromaterapi köşemize geçebiliriz. Size bahsettiğim kombinasyonlardan iki çeşit hazırladım. Birisi kadınlara özel, diğeri erkeklere özel. İki formülasyonda da ortak olan aromatik yağlar bergamot ve frankincense yani günlük yağ. Bergamot yağı canlılık verici, enerji verici ve rahatlatıcı, sakinleştirici özelliği bulunmaktadır. Frankincense ise takıntılardan kurtulmayı, kötü duygulardan, kötü düşüncelerden sıyrılmayı ve huzur verici etkisi olan bir yağdır. Kadınlara özel kombinasyonda ekstradan ylank ylank yağı bulunur. Ön yargı, kaygı, korku ve fobilerden kurtulmayı sağlar. Aynı zamanda sahne korkusuna iyi gelir. Ben de videoya başlamadan önce kokladığım yağ kombinasyonuna ylank ylank yağı ekledim.
E, aynı zamanda dişil enerjiyi de artırıcı etkisi bulunmaktadır. E, erkeklere özel formülasyonda ise bulunan, e, ekstra olarak bulunan yağ sedir yağıdır. Sedir yağı da e, sinirsel e, agresif durumlarda sakinleştirici etkisi bulunur, rahatlatıcı etkisi bulunur. Ayrıyeten de e, erkeklerde eril enerjiyi artırıcı etkisi bulunmaktadır. E, güzel kokulu, sağlıklı günler dilerim.